Alanya'nın çok güzel bir yerindeyiz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Alanya'ya doğru yola çıktık, gidiyoruz. Konya'ya varmak üzereyiz. Alanya'da çadır kuracağız. Sizlere e, güzel videolar hazırlayacağım. E, şimdiden iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar Toroslar'dayız. Burası e, Giden Gelmez Dağları'ymış. Niye koymuşlar bunun adını Giden Gelmezler diye?
Kayalar, taşlar hep birbirine benziyor. Bak şöyle. Şuradaki kayalar. Yani her gittiği yer aynı aynı taşa, taşa kayaya benzediği için dönüş yolunu bulamıyormuş.
Evet.
Çoğu giden dönmezmiş.
Adı da Giden Gelmez Kayaları.
Giden gelmez dağları diye koymuşlar.
Dağları.
<laughs> Evet.
<laughs> Dağları.
Şimdi şimdiki ismi Tınaztepe.
Tınaztepe. Şu an Tınaztepe dinlenme tesislerine geliyoruz. beş dakika sonra oradayız. Bir mola vereceğiz.
Oradaki oraya bak, bir de şuradaki taşa bak tek başına duran.
Evet.
<laughs> O taş o taş.
Tepede. Oranın taşı. He?
He, oran taşı gibi sanki.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an Alanya'nın çok güzel bir yerindeyiz. Ee, burası yaylaya çıkarken Bektaş e, Mahallesi diye geçiyor. Şelale var arkada. Yeşilliklerin arasından geliyor. Yukarısı gördüğünüz gibi. Bayağı özellikle şu ağaç çok ilgimi çekti. Yani aşağı yukarı karmaya kalksak kaç kulaç yapar tahmin edemiyorum. Yani bir, iki, üç. Ben tahmin edemedim yani. Gerisini siz tahmin edin. Ama gerçekten ee, çok değişik bir ağaç olmuş. İçi oyulmuş ve hala yaşamaya devam ediyor yani gördüğünüz gibi. Şimdi buraya da böyle güzel bir Ee, şöyle yaklaş biraz. İçi çok serin. Yani yazın buradan arkadan esiyor. Masa koymuşlar. Güzel. İki kişi rahatlıkla burada oturup serinleyebilirsiniz. Ağacın gövdesi bu şekilde gelmiş. Çok hoşuma gitti. Birazdan burada şimdi e, yemek yiyeceğiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi, çok sağ ol.
Ne yapıyorsun abi burada?
Abi gözleme çeşitlerimiz var.
Neyli abi gözlemelerin?
Alanya usulü.
Alanya usulü.
Evet. Patates kaşar, ıspanak kaşar, sade kaşar, sucuklu, kıymalı, şebit.
Oh maşallah. Güzel. Şimdi arkadaşlar e, burası Alanya'nın içinden giriyor.
Alanya'nın girişinden bir buçuk kilometre yukarıda.
E, çevre yolunda bir buçuk kilometre yukarıda Hasbahçe. Küçük Hasbahçe.
Benliler Sokak,
Benliler Sokak'ta. Gelirseniz gerçekten çok güzel gözlemeleri var.
Park Şelale.
Park Şelale. Yukarıda zaten çekmiştim şelaleyi, gördünüz. Bak sıcak sıcak da geldi. Yiyeceğiz mi abi bunu?
Tabii abi tabii.
Bir tane daha yiyelim. Yedim de sizin için bir daha yiyeceğim şimdi.
Tamam. Tamam abi, sana ben hemen birini attırıyorum. Bunu verip hemen sana da attırayım.
Ha.
Sen de bunu ye, fark etmez.
Bu neydi abi?
Bu patates, patates kaşar.
Patates kaşar.
Sen bunu ye.
Hadi ben bunu yiyeyim bakayım. Sizin için yiyorum bak, karnım tok da.
Abiye ikram et.
Edelim. Kameramana vereceğiz sonra. Dur ben önce ben bir bakayım, sonra kameramana <laughs> vereceğiz.
Tabii. Evet sen onu buyur. O sonra yesin.
Hmm.
Yok böyle bir şey.
Patatesli yediğim en güzel gözleme diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten yolunuz buraya düşerse kesinlikle kesinlikle gelin ve yiyin. İsmi neydi abi, unuttum.
İbrahim.
İbrahim abim. Ablam. Hayriye ablam. O yapıyor. İbrahim abim pişiriyor. İkisinin de el lezzeti mükemmel. Gerçekten tavsiye ediyorum. Gelin, yiyin, bana hak vereceksiniz. Görüşmek üzere.
Şuradaydılar, birbirinin üstüne atlıyorlar. Sürüklediler birbirlerini.
Burada gördüğünüz gibi çardaklar mevcut. üç, dört, beş, altı tane çardak var. Karşı tarafa da şu elimle gösterdiğim yere de şimdi buradan köprü yapacaklarmış. O köprünün üstünden geçip iki üç tane de çardak buralara koyacaklarını söyledi şimdi İbrahim arkadaşım. Buradan da böyle bir dere gördüğünüz gibi yine su akıyor. Buralarda bir çevre düzenlemesi yapıyor şu anda. Aşağı yukarı bir aya kadar tamamen faaliyete geçeceğini söylüyor. Araya bak. Tam araya.
Evet. Güzel bir oksijen var burada. Ne yaylasıydı abi burası?
Gedevet.
Gedevet Yaylası'na çıktık. Alanya'nın Gedevet Yaylası. Burada rakım bin beş yüz civarında. Ee, biraz önce gözleme yediğimiz yerde daha sıcaktı hava. Şimdi oksijen tamamen bol. Ciğerlerimizi oksijenle doldurduk.
Çam.
Çam her taraf. Biraderin çadırıyla geldik. Burada konaklayalım dedik. Havada biraz serin. Birazdan belki bir ateş yakarız. Duruma göre değerlendireceğiz. Çadırı bir tanıtır mısın?
Çadır iki buçuğa iki buçuk genişliğinde. iki otuz beşte yüksekliği var. Ayakta rahatlıkla durabilirsin. Kafan değmez çadırın üstüne. Dört kişi de rahat rahat yatabilir.
Pencereleri var. Manzarası gayet güzel.
Burada, burada bir penceremiz daha var.
Havalandırması mevcut.
Arkada kapımız var. Bura komple, bura komple kapı.
Rahatlıkla şöyle yan yana dört kişi, beş kişi, yani biraz daha zorlarsanız beş kişi rahatlıkla yatabilir balık istifinde.
Rahat yatar. Balık istifi diyoruz ya.
Güzel bir çadır, hoşuma gitti. Kurumu da basit. İki tane polden oluşuyor. Çapraz geliyor polleri. Pollerin kalınlığı da on milim. O ilgimi çekti. Gayet kalın bir pol.
Rüzgara falan dayanıklı yani.
Rüzgarda falan bayağı dayanıklı.
Tabii daha ipleri var, onları kuracağız. Bu iplerle de bağlayıp sabitleyebiliyoruz.
Alt kalın. Alt kalınlığı da iyi. Muşambanın. Gayet iyi yapmışlar. Hoşuma gitti yani çadır.
Burada tentesi var. Tenteyi biz tabii bağladık da.
Yağmur falan yağdığı zaman altında oturmak için.
Gölge olduğu için açmak ihtiyacı hissetmedik. Tenteyi de açıp yaklaşık şuraya kadar falan gelebiliyor tente. Uçtan da ipler var. Ona göre ayarlayabiliriz. Arkada bir kapısı daha var.
Arpenes Basen. Evet.
Böyle açtım komple. Kapımız var.
Çift girişli çıkışlı.
Evet, istersek bu kapıyı da kullanmayıp kapatırız. Kapattık. Ondan sonra cam olarak da kullanabiliriz. Bak, pencere olarak.
İçeriden bir de manzarayı gösterir misin abi? Uyandığımızda karşı manzarayla karşılaşacağız.
Orman.
Çadırın içinden. Evet. Karşı taraf tamamen orman. Bulunduğumuz bölgede orman. Uyandığımız zaman bu manzarayla karşılaşacağız arkadaşlar. İnşallah bir gün siz de gelirsiniz. Siz de böyle bir manzaraya uyanırsınız.
Evet.
Yani burası, şöyle söyleyeyim. Ben kendi açımdan söylüyorum, bir terapi. Yani bana çok iyi geliyor. Ben kalp hastalığı geçirdim. Aort damarım patladı. Ama bu kamp olaylarına başladıktan sonra kesinlikle kesinlikle bütün kan değerlerim değişti. Ve kendimi daha çok iyi hissediyorum. Size de tavsiye ediyorum. Sağlam olan da gelsin, hasta olan da gelsin.
Yani ben hastayım, aman kalp ameliyatı oldum, öyle oldum, böyle oldum diye eve yan gelip yatarsan öbür daha kötü olursun.
Öyle değil mi? Aynen. Daha kötü olur.
Bak.
Kendinizi doğaya salın arkadaşlar.
Yani
Doğaya. Doğada her şey mevcut. Gelin kafanızı dinleyin. Oksijeni çekin. Bu çamların oksijeni gerçekten sağlık yani.
Öyle değil mi birader?
Yani yani tabii canım.
Yani. Dediğim gibi şu manzaraya uyanmak var ya, her şeye bedel bence.
Ben burada yaşıyorum. Her hafta hemen hemen gelmeye çalışıyorum. Yani.
Neyse biz biraz dinlenelim. Sonra görüşürüz.
Çadır arkadaşından almış. Arkadaşım var demiş. O da bakmadan almış gelmiş. Almış, almış gelmiş o da arkadaş. Oraya ablam doğum günü.
Arkadaşlar merhaba. Bugün de Alanya Oba mevkiinde bulunan Dimçayı'ndayız.
Tamam.
Şimdi güzel bir restoranın önündeyiz. Özkan Şahin Restoran. Birazdan aşağıya inip e, bakacağız neler varmış. Hadi hep beraber inelim bakalım. Suyun sesi de bu arada harika, muhteşem.
Biraz.
Çok güzel. Tam doğanın içinde ya. Yani e, bir vadinin, vadinin içinde bir yer burası. Dimçayı diye geçiyor. Alanya Dimçayı. Gördüğünüz gibi burası boydan boya böyle komple vadinin içerisinde kalıyor yani. Balık tutmak da serbest burada. İsteyen oltasıyla gelip balık da tutabiliyor. Şimdi <laughs> balık tutmak serbest dedik ama yazıya bir gelir misin yani? Arkadaşlar balık tutmak ücretliymiş. Artık siz bilirsiniz yani, isterseniz tutun, isterseniz tutmayın. Bence balığı burada yiyin daha iyi yani. Ücret tabii. Sence ne kadardır?
Sormak lazım.
Ne?
Sormak lazım şimdi. Hiç tahminim yok.
Gelince ben bir sorayım o zaman onu.
Sor bakalım.
Abi şimdi e, burada balık tutmak serbest herhalde.
Serbest değil.
Değil mi?
Tabii ki buraya balığı biz atıyoruz.
Ha, siz atıyorsunuz.
Tabii.
Yakalayarsak.
Yakalayıp burada servis yapıyoruz. Canlı canlı yiyorlar. Eğer isterlerse paket yapıp eve de götürebiliyorlar.
Şurada balık tutmak ücretlidir yazısını gördüm de.
Çünkü balık bizim.
<laughs>
Ne kadar?
Tanesi kırk beş lira yakalama ücreti. Porsiyonu seksen beş lira.
Yakalayamazsak abi.
Yakalayamazsam mutfaktan veriyoruz abi. Orada da var balığımız.
Yine kırk beş lira mı abi?
Efendim?
Yine kırk beş lira mı?
Abi o daha pahalı.
Ha.
Beceriksizliğinizin yüzünden <laughs> onun da karşılığında biraz fazla alıyoruz.
<laughs> Anladım abi. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Rica ederim. Ne demek?
Arkadaşlar merhaba tekrardan.
Merhabalar.
Ee, şimdi e, burada Ahmet arkadaşımız balıklarla ilgili bilgiler verecek bize. Ee, bize tanıtacak olan yerlerde balık nasıl tutuluyor, sistemi ne?
Evet.
Bize anlat abi.
Şimdi yerimiz Dimçay'ında Özkan Şahin Restoran. E, Alanya'da. Burada böyle e, Dimçay'ında e, alabalık tutma hizmeti veriyoruz. Balıklarımızı kendimiz buraya atıyoruz.
Güzel.
Böyle gördüğünüz tel örgüyle suyu kapatmış vaziyetteyiz.
Balıklar buraya kadar geliyor değil mi? Buradan kaçmaması için.
Tabi buradan sonrasında geçemez. Te, teli böyle e, çevirdik abi.
Kaçmaması için.
Diğer tarafta telimiz de var.
Evet. Karşı tarafta.
Evet.
Yani attığınız balıkları anladığım kadarıyla buraya karşıya atıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Balık burada. Kendince evet.
Tabi doğal suda e, büyüyor, gelişiyor.
Oltayı siz mi temin ediyorsunuz?
Tabi oltayı biz veriyoruz. Yemini biz veriyoruz.
Oltayı siz veriyorsunuz. Yemini de siz veriyorsunuz.
Evet. Onları biz veriyoruz. Herhangi bir ücret almıyoruz. Sadece tuttukları balığı menü fiyatından yiyebiliyor burada.
Yani müşteri kendisi tutuyor.
Evet. Kendisi tutuyor. Tuttuğu balığı ızgarada veya da yiyebiliyor.
Yiyebiliyor.
Böyle bir hizmetimiz var.
Güzel.
Evet. Onun harici serpme kahvaltımız, e, menü deş, e, her şeyimiz de mevcut.
Güzel.
Evet.
Başka nelerimiz mevcut abi? Mesela burada kaç metrekare bir alan abi burası?
Vallahi burası zaten doğal iç içe olan bir yer. Burası bayağı büyük yani üç dönüme yakın bir yer burası.
Üç dönüme yakın bir yer.
Evet, üç dönüme yakın bir yer. Buradan böyle dubalarımız var. Suyun içinde bunları e, gezdirebiliyoruz.
Suyun içinde gezebiliyor.
Tabii müşterimiz hem yüzüyor, hem yemeğini yiyor, hem keyif yapıyor.
Çok güzel.
Evet. Burada böyle bir asma köprümüz var şeyimiz.
Asma köprü. Buradan atlıyorlar mı abi aşağıya?
Yok, atlayamıyoruz abi.
<laughs> Atlama yok.
Burada, burada aquaparkımız var.
<laughs> Gördüğünüz gibi aquapark da burada.
Evet.
Buradan suya girilebiliyor ama.
Tabii suya giriliyor. Doğal yüzme alanımız var burada.
Ha, yüzme alan yeri burası.
Gördüğünüz.
Gün, arkadaşlar güneş geliyor ama şu an belli oluyor mu?
Evet. Hı.
Biraz belli oluyor ama. Şurası aquaparktan atladıktan sonra yüzme alanı karşısı.
Evet.
Şurası.
Yani burada atlama yerimiz var. Bu su Ağustos, Temmuz'da bile buz gibidir. Ya bunu bilen bilir.
Mesela kaç derece oluyor?
Ya tam derecesini bilmiyorum ama beş on dakikadan fazla duran pek göremedik.
Soğuk. <laughs> Donuyor mu abi suyun içinde?
Hemen yani Temmuz tabii tabii. Burada akşam yani şahsız oturulmaz. Alanya'nın o kavurucu sıcağına rağmen burası yani çok serin olur.
Çok serin oluyor.
Evet, oksijen boldur. Sırf çam ağaçları gördüğünüz gibi.
Evet. Şöyle.
Yani gerçekten cennet gibi bir yer.
Arkadaşlar dediğim gibi bakın şurada e, oturulacak yerleri çok harika. Suyun içinde. Suyun Yani üstünde sanki oturuyorsunuz böyle, su altınızdan gidiyor. Masalarda burada yemeğinizi rahatlıkla yiyorsunuz. Çok güzel bir yer, ben beğendim. Gelirseniz arkadaşlar, buraya gelirse nasıl gelecek abi? Nereden ulaşacaklar mesela buraya?
Tabii burası Dimçay'da zaten bilinen bir yer. Ee, Alanya Cuma Pazarı'nın on numaralı otobüsten gelebilirler.
on numara.
Evet, diğer türlü araçla gelmek isteyenler Tosmur'dan tabela takip ederlerse Dimçay'ına gelebilirler. En son tarafta zaten Özkan Şahin Restoran diye yazar. Ya tek balık tutma olayı da burada bizde vardır.
Özkan Şahin en son restoran mı abi?
Evet. En son restoran gelmeden. E, evet.
Gelmeden. Evet.
Ya bu balık tutma olayını sadece biz yapıyoruz. Çok zahmet.
Teksin burada. Yani Dimçay'ında bu balık tutma olayını sen yapıyorsun.
Evet. Tek, evet. Biraz zah- zahmetli bir işimiz.
Güzel.
Biraz zor ama tabii ki önemli olan insanların mutlu olması, keyif alması ve yedikleri balıkları taze taze yiyorlar.
Aynen, aynen. Aynen.
En güzeli bu.
Balık tutmak da serbest burada. İsteyen oltasıyla gelip balık da tutabiliyor.